Müsait misin?
Müsaitim. Gel Dilaver.
Ben sana bunu getirmek için geldim.
Nedir bu?
Şirketten ayrılacağımı söylemiştim. Onunla ilgili evrak. Artık gerisini avukatlar halleder değil mi?
Otursana Dilaver. Bunu yapmak istediğinden emin misin?
He. Benim artık gitmem gerek. Böylesi herkes için daha hayırlı olacak.
Mardin'e mi gidiyorsun?
Bilmem. Nereye gittiğimin bir önemi yok. İnsan istediği hayatı yaşayamadıktan sonra. Belki Mardin'e giderim. Belki biraz daha dururum buralarda. Hakikaten bilmiyorum Sıla.
Evde odan hazır. Her şeyi senin zevkine göre düzenledim. Söz veriyorum çok rahat edeceksin Esma. Bu arada biliyor musun? Buzdolabı ağzına kadar dolu. Yani senin için rejime bir süre ara veriyorum.
Sen rejime ara mı veriyorsun? Buna inanmamı beklemiyorsun herhalde.
Aa, niyeymiş o?
Ne bileyim. Hayatını yememe üzerine kuran biri için oldukça zor olsa gerek. Eminim onların hepsini bana yedireceksin sen.
Hiç kusura bakma şekerim. Bu durum sana acı verse de hepsini paylaşacağız.
Göreceğiz bakalım.
Esma, bende kalmayı kabul etmeye çok sevindim. Gerçekten.
Neden? Kendimi öldürürüm diye korkuyorsun değil mi?
Yo. Esma bu da nereden çıktı şimdi? Yani sen son zamanlarda kötü günler geçirdin. Ben sadece...
Merak etme. Kendime bir şey yapacak değilim. Yapacak çok işim var. Yarım kalan hesaplarım var. Onları tamamlayacağım.
Buraya kadarmış değil mi?
Sanırım öyle.
Evet öyle. Yani sanırım. Galiba. Aslında ben sana bir şey daha soracağım. Acaba hiç konuştun mu? Yani Avukat hanımla.
Konuştum. Gitmeden önce. Bu kez şirketten ayrılma konusunda kesin kararlıydı Dilaver. Eğer kararı bu kadar kesin olmasaydı bir şeyler yapabilirdim.
Öyle. Yani bu kadar şey yaşandıktan sonra benimle aynı yerde çalışmak istememesi normal.
Onu da anlamak gerekiyor. Yaşadıkları kolay şeyler değil. Öyle değil mi?
Haklısın. Ama artık ben burada olmayacağıma göre işten ayrılmasına da gerek kalmadı. Hani acaba diyorum, yine sen bilirsin ama bir kere daha mı konuşsan?
Tamam, konuşurum. Ceren Hanım bizimle çalışmasını ben de çok istiyorum. Ama biraz zaman geçmesi gerekir. Dediğim gibi yaşadığı şeyler kolay değil.
Öyle. <laughs> O zaman ben artık gideyim. Sağlıcakla kal. Sıla Hanım.
Hoşça kal, Dilaver Bey.